Evet, test 3 ile devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Şimdi kök 5 çarpı kök 5 artı 5 bölü 10 ifadesinin işleminin sonucu. Şimdi kök 5 çarpı kök 5 artı kök 5 2 kök 5 bölü 10. 2'yi başa alalım direkt. 1 kere 2'den 2. Kök 5 çarpı kök 5 kök 25. Yani aynı kök olduğu için kök 5 çarpı kök 5 kök gidiyordu. 5 kalıyordu. Ya da kök 25 yazıp 5 diye çıkarım, fark etmez. Bölü 10. 2 kere 5 10 bölü 10'dan cevabım ne oldu? 1 oldu. Doğru cevap A seçeneği. Devam ediyorum. Verilen işlemin sonucu. Şimdi burada direkt şu kök 5'i dağıtabilirim. 3 kök 5 çarpı kök 5. Kök 5 çarpı kök 5 5 yapacak. 3 çarpı 5 artı kök 20 çarpı kök 5 kök 100. Onu öyle yazayım önce. 20 çarpı 5 aynı kökte yazdım bölü kök 5. Şimdi burada bu ifadem ne oldu aslında? Aslında burada direkt şöyle bir işlem de yapabilirim. Hiç çarpmaya girmeden. Kök 5'ler direkt sadeleşiyor. Hiç şuraya yazmaya gerek yok. Uzun uzun işlem yapmaya gerek yok. Kök 5'ler sadeleştiği için 3 kök 5 artı kök 20 dediğim 4 kere 5'ten 2 kök 5. 3 kök 5 artı 2 kök 5'ten 5 kök 5 oldu sonucum. Bu bir toplama sorusu gibi olmuş. Çarpma var ama sadeleştirmeyi yaptığım zaman işlemim daha kolay oluyor. Aradaki işlemi yapmama gerek yok. İşleminin sonucu kaçtır? Hemen şurayı bir toparlayalım. Şimdi 63 9 çarpı 7. 9 3 diye çıkacak. Burası 3 kök 7 oluyor o zaman. Kök 63 3 kök 7. 2 kök 7 daha 5 kök 7 çarpı kök 2 bölü kök 7. Burada çarpmaya gerek kalmadan bölüm olduğu için kök 7'ler sadeleşti. 5 kök 2 oldu. Cevabım C oldu. Devam ediyorum. Verilen işlemin sonucu. Şimdi burada şöyle bir işlem yapalım. Şurası kök 5 kalsın. Kök 5'e dokunmayalım. Şurası 200 100 çarpı 2. Yani 110 diye çıkar. Burası aslında 10 kök 2. Kök 200 demek 10 kök 2 100 çarpı 2'den eksi kök 2 9 kök 2. Burayı direkt böyle yazayım. Kök 5 çarpı 9 kök 2 bölü kök 10'u da 15 çarpı 2 olduğu için kök 5 çarpı kök 2 diye yazabilirim. Yani aslında şurası şöyle oldu. Kök 5 çarpı 9 kök 2 bölü kök 5 çarpı kök 2. Kök 10 diye de yazabilirim ama sonuçta bunlar sadeleşecek. Kök 5 çarpı kök 2, kök 5 çarpı kök 2. Ne kaldı? 9 kaldı. Cevabım D oldu. Evet. Verilen işlemin sonucu. Şimdi burada şu kök 3 çarpı kök 300. 100 çarpı 3. 110 diye çıkacak. 10 kök 3 oldu bu. Kök 3 çarpı 10 kök 3 eksi 15 bölü 5. Bu da eşittir. Şimdi kök 3 çarpı kök 3 3 yapar. 3 çarpı 10 30. Eksi 15 bölü 5 oldu bu ifadem. Kök 3 çarpı kök 3 3. 10 ile çarptım. 30 eksi 15 bölü 5. Yani 15 bölü 5'ten cevabım ne oldu? 3 oldu. Doğru cevap E seçeneği. Devam ediyorum.
Şimdi burada verilen işleme baktığım zaman yukarıda kök 3 var. Şu kök 32 16 çarpı 2 16 4 diye çıkacak. Bu 4 kök 2. Eksi 2 kök 2. Yani bu ifadem şu mu oldu? Kök 3 çarpı 4 kök 2 eksi 2 kök 2 2 kök 2. Kök 3 çarpı 2 kök 2 bölü kök 6. Burası da 2 kök 6. Kök 3 çarpı kök 2 kök 6 yapıyor. Paydam zaten 2 kök 6. Aynı ifade olduğu için burada cevabım 1 oldu. 2 kök 6 bölü 2 kök 6 1'dir. Cevabım E oldu. Evet. Şimdi burayı yazarken şöyle yazacağız. Önce ondalıklı ifade verilmiş. 441 bölü 100 eksi 0,01 1 bölü 100. 2 virgül sola kaymış. 441 21'in karesi olduğu için 21 %10'un karesi 21 bölü 10 eksi 1 bölü %1 bölü 10'un karesi eksi 1 bölü 10. 21 eksi 1'den 20 bölü 10 yani 2 oldu. Cevabım A oldu. Geçtim diğer soruya. İşleminin sonucu. Şimdi bunu şöyle yazacağız. 16 bölü 100 çarpı 64 bölü 100. Bunları içinde çarpıp sonra karekökten çıkarabilirim. Ya da direkt 16 bölü 100. 16 4'ün 100 10'un karesi 4 bölü 10 diye çıkar karekökten. 64 bölü 100 8 bölü 10 diye çıkar karekökten. Bu da eşittir 4 kere 8 32 bölü 100 oldu. Bunu da ondalıklı olarak 0,32. 2 virgül sola kaydırdığım zaman 32 bölü 100'ü elde ediyorum zaten. Cevabım C oldu. Geçtim 9. soruya. Buradaki işlemi yapalım. Şimdi burası kök içinde 0,64 demek 64 bölü 100 demek. Çarpı kök içinde 0,81 81 bölü 100. 64 bölü 100 8 bölü 10'un karesi 8 bölü 10 diye çıktı. 81 bölü 100 de 9 bölü 10'un karesi 8 çarpı 9 72 bölü 100 oldu buradaki ifadem. Bunu da yazarken 0,72 diye yazarız. Cevabımız ne oldu? D oldu. 10. soru. Şimdi bunu yazarken direkt şöyle yazacağım. Farklı çözelim bu soruyu. 0,16 bölü 0,25 bölme olduğu için bu şekilde yazabilirim. Ben biliyorum ki ondalıklı sayılarda payda ve paydada aynı şekilde virgül kaydırabilirim. Yani 0,16 0,25 16 bölü 100 bölü 25 bölü 100. 2 virgül sağa kaydırdığım zaman 16 bölü 25. Yani bölü yüzleri yazdığım zaman sadeleşecek zaten onlar. 2 virgül payda ve payda da sağa kaydırdım. 16 bölü 25 de 4 bölü 5'in karesi olduğu için karekök dışına 4 bölü 5 diye çıkar. Cevabım C oldu. Devam ediyorum. Burada yine işlem verilmiş. Şimdi bunu şöyle yazacağız. 25 bölü 100 aynı karekök içinde yazacağım. Çarpı 1 bölü 100 0,01 1 bölü 100 2 virgül kaymış. Bölü aşağısı 16 çarpı 4 virgül kaymış. Aslında 4 virgül 1'in yanına 4 tane 0. Yani 100 çarpı 100 oluyor. Bu durumda ben direkt bunu şöyle yazabilirim.
25 çarpı 1 25 bölü 16. Neden 25 bölü 16? 100 çarpı 100 şuradaki 10.000 yapıyor zaten. Sadeleşiyor bunlar ters çevirdiğim zaman. Bölmede ikinciyi ters çevirdiğim zaman paydalar aynı olduğu için sadeleşti. 25 bölü 16 yani 25 bölü 16'da 5 bölü 4'ün karesi olduğu için 5 bölü 4 oldu cevabım. Geçtim 12. soruya. Şimdi burada karekök içinde önce 0,36 var. Şimdi 0,36 demek 36 bölü 100 demek. 36 bölü 100 6 bölü 10 diye çıkar karekökten. Artı burası ne? 0,21 21 bölü 100 demek. Şimdi burada payda eşitleyeceğim. Ne yapacağım? Burayı 10 ile çarpacağım. Yüzde payda eşitlemek için. Karekök içinde 6 çarpı 10 60 artı 21 81 bölü 100 oldu. Karekökten 9 bölü 10 diye çıkar. 81 bölü 100 9 bölü 10'un karesi. 9 bölü 10'u da ben ondalıklı olarak 0,9 diye yazabilirim. Cevabım E oldu. Şimdi bu kısmı bitirdik. İç içe kökler kısmına geçeceğiz. Yani köklü sayı uygulamalarına geçeceğiz ama buna diğer videoda geçeceğim. Diğer videoda görüşmek üzere.